Dur köşeme geçeyim bari. Uçuyorum, şahitlerim var. <laughs> Oğlum dur lan, ne hemen vuruyorsun bana ya? Daha eldivenimi giymedim. Ha top geliyor. Anam patatesmiş lan bunlar. Oğlum top sandım, kolay kolay kaçacaktık ya la. Oh aman kıvır. Arkadaşlar bugün butona dokunma oyunu 4 oynayacağız. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Yerimde duramıyorum. Allah. Arkadaşlar daha önce oynamıştık biliyorsunuz. Butona sakın basma oyunu. Ben olayı çözdüm. Besmele çekip bastığın zaman çok bir sıkıntı olmuyor. <laughs> Bak şimdi bismillah. Anam. Oğlum hakikaten bir şey gelmiyor lan buradan. Lan bu ne lan, paralı dur. Allah Allah. Oğlum besmele çektik ondan mı lan, sıkıntı yok. Şuradan aşağı bakalım. Vallahi yok. Anam bomba gidiyor la oradan. Oğlum en azından testafa gitti bak. Akıllı iş yaptık bence. Oğlum durun lan, bu sefer ben basacağım. Lan oğlum çekil lan. Anam. Aha bastım vallahi. Aha. Top benim oğlum, ben bastım. Vallahi vermem topu. Dur lan. Oğlum ver lan topumu. Oğlum vallahi Neymar gibi oynuyorum. Dur bir saniye. Benim topum vallahi eve götürürüm. Alır eve götürürüm. La bırakın lan topumu. Ver lan şunu. Aha götürdüm. Vallahi eve götürdüm. Aha size top mop yok. La bir de ben basayım, bir durun la. Tüh ya, keşke başka bir şey dileseydim. Adamlar durdu. Bence şimdi kaçın. Anam. Vallahi sıyırdı beni. Oo. Oğlum yanımdan geçiyor lan bunlar. Yalnız buton yıldızı da benim ha. Şekil yapmak gibi olmasın da. Sen niye yanıma çıktın oğlum? İnsen aşağıya. Burası benim. Butona sadece ben basarım. Aha parkur. Durun la durun. Oğlum lan göremedim sizi yüzünüzden. Allah'ım ne olur zor bir şey gelsin, hepsi ölsün. O ne lan? Ah. Ne oluyor oğlum? Ben bundan sonra dua etmeyeceğim ya. Hep tersi çıkıyor ya. Allah top geliyor, kaç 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 kaç. Anam. Oğlum biraz küçük top gönderir insan. Ona öyle kocaman şey gönderiyorsunuz. Aha karşıya geçme oyunu. Allah. En öndeyim Allah'tan. Hop. Aha ilk ben geçtim valla. Gelin gelin sırayla gelin. Ne oldu la, öldünüz mü hepiniz? Aha bir ikimiz çıktık muz kafa. Ana biri daha geliyor.
Ölmek istemiyorum. Abi anam. Her yer gitti. Allah. Aha geldim. Atlayacağım şimdi hadi. Ana.
Vallahi çabasını tebrik ediyorum ama. Oğlum sen niye atladın aşağıya? <laughs> Vay efsane olmamış mı ya? İkimiz de süper duruyoruz. Bu muz nereden çıktı? Ulan bana komplo kurdun muz kafa sen. Ben basacağım, ben basacağım. Ah. Aha. Vallahi duvarlar geliyor üstümüze. Çekil lan. Anne. Arap sıkışmayalım. Aa! Hepiniz burada mısınız?
Oh, sıyırdık.
Arkadaşım butonun üstünden iner misin? Basacağım da. Senin mi oğlum buton? İnsen aşağıya. Şu aradan basayım bari. Aha bastım vallahi. Ana akıllı adam vallahi butonun üstünde kaldı. Anam lan. Anam. Oğlum çok tehlikeli bu.
Lan birazdan hızlanacak, ne yapacağız? Vallahi hızlandı.
Oğlum bu oyunun geleceğini biliyor muydun lan sen? Anam çok hızlandı. Bir de dalga geçiyor benimle. Oğlum Allah. Gitti la bacağıma. Şimdi ne çıkacak acaba? Bakalım. Aha kaydırak çıktı. Ana en sevdiğim şey. Allah anam. Lan bu nasıl kaydırak? Anam. Kırıldı kırıldı her yerim. Aa bir de ucu. Arkadaşlar hazır kepi takmışken günün sorusunu da sorayım. Üniversitede hangi bölümü okumak istiyorsunuz? Şimdiden kafanızda hangi bölüm var? Lan burası da parkurmuş, dur bakayım. Hop. Ya üniversite okuyanlar nasıl belli oluyor gördün mü? Akıllı çocuklar hemen geldiler yanıma. Da niye karşıya geçiyoruz? Ben onu anlamadım. Zaten burası en yüksek yer. Lavlar gelirse buraya gelecek oğlum. Bak orada yanarsın, ben sana söyleyeyim. Yükselmiyor mu lan lavlar? Aha vallahi yandı. Hop. Dur ben basacağım lan dur. Aha. Ne oldu lan? Ringe mi döndü bura? Dur köşeme geçeyim bari. Uçuyorum, şahitlerim var. <laughs> Oğlum dur lan, ne hemen vuruyorsun bana ya? Daha eldivenimi giymedim. Hadi bakalım şirin adam bas. Aha yerde yüksek. He ben kurtuldum. Şunu da alayım. Nerede lan? Aha. Butoncu benim lan, basmayın. Aha yine geliyor. Bak bunu da şöyle altına gireceksiniz arkadaşlar. Anam sıyırdı vallahi, tutmaya çalıştım ama tutamadım ya. Çok büyükmüş. <laughs> Hop. Anam. Durun la, durun durun. Basmayın kırmızılara. Allah. İlk önce ben geçmem lazım. Helal olsun be bana. Yanlışlıkla basmasak şunlara çok güzel olacak. Ablacım gel hadi, seni bekliyoruz ya, yavaş yavaş. Oho.
Yuh. Oğlum rüzgar esiyor, nereye düştük lan? Aha vallahi oğlum bende yükseklik korkusu var lan. Biliyorsunuz pelerin de çalışmıyor, düşsek vallahi kalırız aşağıda. Dur bakayım şöyle. Anam. Geldik, sonuna geldik. Hah şükür. Güzel güzel, bayağı kazanan var bu oyunda. Yalnız manzara da efsane. Allah! Lan altımızdaki yeri kim aldı? Ulan birden düşülür mü, içim dışıma çıktı. Ha top geliyor. Anam patatesmiş lan bunlar. Oğlum top sandım, kolay kolay kaçacaktık ya la. Hop. Lan hemen düşerken mi bastınız? Aha. Oo en sevdiğim yarış. Dur sonuna kadar gitmem lazım. Allah şuralar biraz sıkıntılı. Hop. Oğlum ben parkurcuyum ya. Lan. Anam hızlandı iyicene. Lan muz göremiyorum senin yüzünden, dur. Vallahi senin yüzünden yanacağım yanarsam. Anam anam. Lan son.
Let's get ready to rumble!
Hadi bakalım şimdi ne çıkacak. Lan ben başlamadım. Aha parkur mu la o? Dur lan kafam sıkıştı. Vallahi parkur. En üste çıkmamız lazım. Hadi ne olur ne olur ne olur. Zıpla. Hadi lan kalma.
Allah düşüyordum.
Parkur bizim işimiz oğlum. Demiştim ben size. Lan muz bir gün yiyeceğim oğlum seni. Bak gelip hemen basıyorsun var ya. Aha neymiş o? Oo çok güzel. Dur bakayım lan ne kadar fazla zıplıyorum. En üste çıkan kazanan arkadaşlar. Bakalım nereye kadar zıplayacağız. Oo çok yüksekler var. Allah ne olur ne olur ne olur.
Sıyırdım. Ah.
Lan bayağı çıktım var ya. Allah. Düşmemem lazım.
Hah.
Aha vallahi birinci olacağım. Allah sıyırdım.
Double sun power! Power!
Oğlum çok üzüldüm ya. Buluttan ne güzel en üste kadar çıkacaktım. Aha. Abi bunu yukarıdan bakmamız lazım. Nereden delinecek? Vallahi benim arkamdan deliniyor. Lan herkes düştü lan. Anam. Çok az kaldı lan. Bir ayağım çukurdaydı zaten, gittim. Oğlum nasıl bir buton? Allah. Oğlum bu butona basmaya gelmiyor yemin ediyorum. Aa aşağıda var ya muz kabukları var. Arkadaşlar bak burada dikkat edeceksiniz. Muz kabuklara bastığınız anda uçarsınız aşağıya. Tamam ben burada zıplıyorum. Hiçbir sıkıntı olmaz sanırım.
Vallahi bayağı bir kişi bastığımız lan. Daha da yükseğe mi zıplıyor, ne oluyor anlamadım ki. Oğlum. Kimse yanmadı la. Aferin lan size, helal olsun. Şöyle gid. Anam pelerinim yanıyor. Allah, su var burada. Oh. Oh. Oğlum yanıyorsunuz lan. Hepsi yandı ya la. Dur bu sefer benim şansıma bakalım ne çıkacak. Heh. Aha renk seçme. Yeşil değildir, mavi değildir. Bence var ya pembe düşmez. Oğlum gelin buraya, canınızı kurtarın. Baba abinizi. Dur şu butona bir de ben basayım, ne çıkacak bakalım. Abo oğlum hepinizi parçaladı lan. Ben şöyle kendimi rahat alayım, ne olur ne olmaz. Oğlum bunlar nasıl dönüyor lan böyle? Abi çok tehlikeli. Oh kurtulduk mu la? Ah şurada dur lan, oraya ben oturacaktım. Oğlum lan biriniz yer verin oğlum la. Yaşlı adamım la ben. Kapanış konuşması yapacağım. Kalkar mısın kardeşim? Kardeşim benim sağ olasın. Arkadaşlar ben burada yazın keyfini çıkartırken siz şuradan sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız abone olun, like atın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.